Herkese merhaba. Evet, jibiar tütünüyle beraberiz yine. Dediğimiz gibi en kolay ulaşabildiğimiz tütünlerden birisi olduğu için Jibiar'ı tercih ediyoruz genelde incelemelerimizde. Ve gayet sizden de istekler geliyor. Gördüğünüz gibi evet, hangi aroma derken gördüğünüz gibi elma, kivi ve limon. Lime limon diyebiliriz belki. Green Mix aroması. Yeşil bir aroma karşımızda. Bakalım nasıl olacak ve tabi nane var başta da gördüğünüz gibi. Resimlerinden size anlatımla ilginç bir anlatım sunduğumu düşünüyorum. Birazcık da kavun var tabi. Şuradaki kavunu da gözden kaçırmayalım. Evet, bakalım nasıl bir aroma çıktı göreceğiz. Bildiğiniz gibi kutuyu açtığımızda şöyle bir şey geliyor. Güzel bir kapak. Bu elli gramlıkların güzel paketliyorlar. Kokusu kokusu bilmiyorum, çok ilginç bir kokusu var. Karışım olarak şekerli ama tam tespit edemediğim enteresan bir kokusu var. Hemen böyle şöyle şey yaptığımızda Jibiar'ın da böyle elli gramlıklarında bayağı çöpsüz, şerbet yerinde ve orta kesim gördüğünüz gibi şeyleri var. Ee, tütünü var, işte yaprakları var. Hop. Önce duman testine geçelim. Çok ilginç bir aroma bizi bekliyor çünkü. Herkese tekrardan dumanlı bir günden merhaba. Evet, şimdi bir duman testine geçtik. Bakalım Green Mix nasıl olacak Jibiar'ın. Green Mix bu sanırım çok fazla olmadı. Yeni çıkan aromalardan birisi. Wow. Gerçekten duman performansı çok iyi. Ve tadı da çok ilginç bir tadı var. Böyle nasıl desem, böyle hafif kivi tadı var. Kivi geliyor önden. Biliyorsunuz yeşil meyveler olduğu için. Kivi geliyor başka. Böyle limon şey böyle. Yeşil bir limon gibi ama böyle ekşi de değil, böyle diri bir limon gibi böyle. Ama çok az o da. Karışım olarak çok güzel bir karışım olmuş. Ve duman performans cidden çok iyi.
Bu nane diyoruz. Nane biraz sanki bahçe nanesi kullanmışlar. Böyle patlamayan böyle lezzetli bir nane var. Ama böyle şey değil. Hissedilmiyor yani. Hani böyle içimizi dışımızı nane yapan böyle soğukluk veren nanelerden falan değil. Böyle güzel bir nane. Ama az kullanmışlar. Bahçe nanesi gibi ama güzel yani. Hafif ekşi kavunumsu bir tat var. Ve ekşi bir elma tadı. İnanılmaz güzel, ahenkli bir tat. Tek tek hissedebiliyorsunuz düşününce aslında. Ama aynı zamanda da bütünler. Çok başarılı buldum şu ana kadar. Evet, limon şu an biraz daha baskın geldi hafif. Evet, limona döndü şimdi de. <laughs> Demin kivi baskındı, şimdi limona döndü. Çok ilginç bir aroma. Ben biraz daha içeyim, sonrasında tekrardan devam edeceğim. Evet, yaklaşık bir saate yakındır bir içim süresi uyguladık. Ve gerçekten dolgun bir aroma karşımızda. Yeşil meyveler gerçekten iyi bir uyum içindeler. Özellikle limon, e, kivi, elma, kavun ve çok az da nane karışımı bayağı etkili bir karışım olmuş. Özellikle yeşil bitkiler gibi şeyleri seviyorsanız bence çok iyi bir seçim. Çok beğendiğim bir aroma oldu. Değişik tatlar arayanlar için mükemmel bir seçim diye düşünüyorum. Teşekkürler. İyi dumanlar diliyorum.
Uh, which Star Wars name would you give your child if you had to?
Leia.
Two.
Cool. <clears throat> Death Star?
<laughs>